Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine harika bir canlı yayında karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Selam.
Öncelikle Sevgililer Gününüzü kutluyorum hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Bu böyle bir gün müydü hocam?
Teşekkür ederim.
İnsanların birbiriyle kutladığı bir gün değildi galiba.
Yok, kutluyor. Dönme dolap gününü de kutluyor bu arada.
Bugün dönme dolap günü mü?
Dönme dolap günü.
Bizim için daha değerli ya.
Evet.
Sevgililer Günü boş beleş bir iş zaten ama dönme dolap günü güzelmiş.
Önemli.
Onu sevdim. Aman siz siz olun. Dönme dolaplar çevirmeyin diyorum ve hemen yorumları okuyorum. Kimler aramızda? Feyruze aramızda, Selma aramızda, Metehan Gül, Neşe Ok, Sezer, İstanbul Transport, e, <laughs> Davut, Davut Tavut, şey hocam servis çekiyor herhalde arkadaş.
Bence hepsini okuma yani. Ne olur olmaz.
Berin Akyol, Elif Gül, Berivan Büyükkaya. Arkadaşlar bugün çok hızlı bir şekilde girdik yayınımıza. Öncelikle kendimizi kutluyorum. Böyle bir dakika falan bile geçmedi. Prodüksiyondaki arkadaşlarımızı da kutluyoruz. Harika bir yayın olacak yine. Sizden gelen soruları da yanıtlayacağız. Bir yandan da birinci dönem eksikleri olan arkadaşlarımız eksiklerini nasıl kapatacak onları konuşacağız. O zaman öncelikle Tonguç Cup'la başlayalım. Tonguç Cup'ta ilk sezonun ilk haftasında ne oldu biliyor musunuz? Bilge Baykuşlar kazandı. Kocaman bir alkış. Peki Bilge Baykuşlar, evet hocam çoktan e, yeni transfer tribine girdi bile. Peki hocam listenizde kimler var? Takımınızın ilk on birini, bu haftanın ilk on birini bir anlatın.
Evet, Berat özellikle bu hafta gerçekten çok yoruldu derken böyle <laughs> süre yetmeyecek.
Sana helal olsun diyoruz.
Evet, Berat'cığım birinci oldun, tebrik ederiz seni. Ahmet Hasan, Muhammed Esat, Erdem, Ensar, Yusuf, Çınar, Miray, Eflin, Elif, Asude, Vera. Hepinize teşekkür ediyorum ve tabii ki diğer mücadele gösteren tüm arkadaşlarımıza da.
Ben de kutluyorum ama bir yandan da her ne kadar bu hafta geride olsa da Hızlı Çitalar da hiç fena bir takım değil. O yüzden onların da böyle başarılı arkadaşlarını bir dinleyelim.
Elbet.
Fena değiller, evet.
Ve haftaya kendimizi birincilik koltuğunda da göreceğimize ben eminim.
Hadi bakalım.
Evet, Mehmet Ömer, Kerem, Aleyna, Nazlı Hilal, e, Kasım, Irmak, Melek, Öykü, Ahmet ve Nihan, hepinizi çok tebrik ediyorum.
Bizler de tebrik ediyoruz. Hala katılmayan arkadaşlarımız varsa tonguç akademi nokta com ya da T A T S uygulaması üzerinden kayıt yapabilirler. Biraz önce bir arkadaşımız sormuştu. Tam olarak ona da cevap vermiş oldum. Ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Sonrasında ödevlerinizi, üzerinize düşen diğer sorumluluklarınız, örneğin aylık denemelere giriyorsunuz. Videolarımızı izliyorsunuz, puanlar kazanıyorsunuz ve sezonun sonunda iPhone kazanma şansına sahip olabiliyorsunuz. Sadece iPhone'da değil, tabletler var, işte kulaklıklar var. Bir yandan okul başarısı, bir yandan Tonguç Cup ödülleri. Bence öğrenci olmak varmış diyorum hocam ya.
Yani ben iPhone'u duyunca aklımı kaybetmedim değil.
Evet, geliyorum burada kendimi yırtıyorum hocam. Bana ne telefon veriyorlar ne tablet veriyorlar yani.
Bize de aynı, aynı yolun yolcusuyuz.
Değil mi hocam? Aa, yani öğrenci olsak daha iyiymiş.
O zaman peki biz öğrenci hesabı açıp iPhone kazanmak için tekrardan...
Hocam her hafta bu soruyu soruyor.
Hocam hep bunu yokluyor ama yemiyoruz.
<laughs>
Yemiyoruz çünkü öğrenci arkadaşlarımızdan, kazanan öğrenci arkadaşlarımızdan belge istiyoruz. Evet, aramızda kimler olduğunu söyledik. Birazdan sizden gelen soruları da yanıtlayacağız ama öncelikle birinci dönem eksikleri olan arkadaşlarımız ne yapmalı diye bir soralım Çağla hocama.
Ee, önceliklendirme yapmalı bence çok önemli. Çünkü e, mesela dershanedeki öğrencilerimizde de ben bunu gözlemliyorum. Evet, birinci dönemde eksiklikleriniz olabilir ama mesela matematikte şu anda denklem işliyorsunuz. Siz eğer birkaç eksiğiniz varsa matematikte şu anda üslü sayıları mesela e, biraz daha fazla çalışırsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü denklemi anlamak için üslü sayı konusunu, işlemleri bilmeniz gerekiyor. O yüzden böyle bir eksikliklerinizi bir kağıda yazıp Hmm, acaba benim ikinci dönem hangi konu bunu tamamlıyor gibi düşünüp onları önceliklendirin.
Peki hocam size de soralım. Birinci dönem eksikleri nasıl kapanır acaba? Hala eksikleri olan arkadaşlarımız var çünkü.
Evet, ben özellikle arkadaşlarımızın bu işi biraz daha kısa yoldan halledeyim mi diye düşünenleri varsa onlara genel denemelere artık düzenli olarak girmeleri gerekir diye bir öneri yapmak istiyorum. Neden? Çünkü düzenli olarak bu denemelere girerseniz hangi konularda eksik olduğunu görürsünüz.
Doğru.
Böylece gerideki tüm konulara çalışmak yerine eksik olduğunuz konular kendini göstermiş olur. Bu yüzden bu konularda birazcık konu anlatımı, birazcık soru çözümü eklerseniz tadından yenmez.
Evet, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer birinci dönem eksiklerini önemsemezseniz yarın öbür gün şöyle olacak. Birinci dönem artı ikinci dönem eksikleri.
Evet.
Sonraki sene işte yedinci sınıftan kalan eksikler artı sekizinci sınıf derken işin içinden çıkılamaz bir hal olacak. Lütfen bu konuyu önemseyin. İki konu olabilir eksiğiniz, beş konu olabilir. Hiç önemli değil. Oturup tekrardan bunların üzerine, özellikle hafta sonları bunun için çok müsait bence.
Kesinlikle.
Bir güzel bir çalışma yapın, o eksiklerinizi kapatıp kafanız rahat bir şekilde ilerleyen haftalara girin. Çünkü siz artık yavaş yavaş L G S öğrencisi olacaksınız. Bunun da lütfen farkına varın.
Ben arkadaşlara biraz daha önemli bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Siz arkadaşlar L G S öğrencisi oldunuz artık. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu çok ağırdı ya.
Oo, alkış. Güzeldi. Artık L G S öğrencisisiniz. Ayağınızı denk alın dedi Osman Hocam. Bakalım yorumlarda neler diyor arkadaşlarımız. Atilla King Gamer. Hocam denemelere süremiz yetmiyor. Ne yapmalıyız?
Ee, süreniz yetmiyorsa süreyle çözmeye hep devam etmelisiniz. Yani evde de bunun antrenmanını yapmalısınız aslında, demek istediğim o. Bir de acaba hangi derste biraz daha fazla uğraşıyorsunuz da diğeri yetmiyor? Bunun bir analizini yapmak lazım. En çok nerede takılıyorsunuz? Yani o matematikte mi, Türkçedeki paragraf mı? Bunun analizini yaparsanız o zaman da güzel olur.
Evet, e, onun dışında ders çalışırken sıkılıyorum demiş Maşuka. Ben de bu konuda şunu söyleyebilirim. Neden sıkıldığını bir tespit edebilirsin. Yani yorucu mu geliyor, sıkıcı mı geliyor? Belki de bir hedefin yoktur. İstersen önce bir hedef belirle. Önümüzdeki sene ne yapacaksın? L G S'de kaç puan hedefliyorsun? Hangi okula gitsen çok sevinirsin? Bununla alakalı birazcık kendini motive edersen bence o durumdan da kurtulabilirsin.
Araştırma yapabilir.
Kesinlikle. Hocama, hocam Elif Ayaz, denemede otuz puan üstünde yapamıyorum. Biraz ama yedinci üç yüz puan üstünde yapamıyorum.
otuz puan üstü.
otuz mu dedim? Yanlış söyledim. üç yüz puan üstünde yapamayan bir arkadaşımıza ne önerirsiniz hocam?
üç yüz puan iyi değildir, kötü demeyelim.
Çok mu kötüdür hocam? Orta, ortanın biraz.
Ama buradan çok iyi sonuçlar elde edilebilir mi? Evet. Nasıl elde edilebilir? Arkadaşlar düzenli olarak konu eksiğimiz var, bu belli. O yüzden deneme netlerimiz yukarıda değil. Hocam benim konu eksiğim olduğunu düşünmüyorum. Yine de böyle oluyor sonuçlar dediğiniz zaman da o zaman sizlere farklı önerilerim olacak. Mesela bunlardan bir tanesi, konuları anladığınızdan emin olmanız için farklı branş denemeler çözmelisiniz evde. Hala sonuçlar iyi geliyorsa bu sefer genel denemelere girdiğiniz zaman niye bu yanlışlar çıkıyor? Muhtemelen sebebinde kaygı, stres, e, problem çözme yönetimi gibi becerilerinizde eksikler olabilir. Bu daha çok veya daha sık denemeye girerek çözülebilir. Ama bunun ucunda birazcık sabır var ve tabii ki bir rehber öğretmenin görüşü de önemli arkadaşlar. Sizi yolculuğunuz eşliğinde birazcık izlemeliler.
Ayşe Hüma Akbay. Hocam çok iyisiniz aması maması yok demiş. Vay, çok güzel bir yorum yapmış. Teşekkür ediyoruz. Onun dışında emsal konuk. İngilizceyi yapamıyorum. Ne yapmalıyım? Buyurun İngilizce kraliçesi.
Bu bana, evet, İngilizceyi hep bana atıyorsun.
Hocam bu soruya İngilizce cevap verin.
Hocam biraz verin ya. Bir, bizi bir şenlendirin ya.
Ben biliyorsunuz burada hiç İngilizce konuşmuyorum, evet.
Evet hadi birazcık bir İngilizce anlatın.
Yok.
Şunu ya.
Yayının bundan sonraki kısmı İngilizce geçsin.
İki cümle hocam, Allah aşkına iki cümle ya.
Hiç, hiç Allah'tan da vermiyoruz. <laughs> Allah niye karıştırıyoruz?
Utanıyor musunuz hocam?
Ee, utanmak değil yani.
Bir, bir tık utanıyorsunuz sanki.
Utanmıyorum. <laughs> Deyip kızı.
Çağla Hoca'yı utandırdılar. Evet.
Ee, İngilizce konuşmayacağım tabii ki şu an ama istiyorsanız İspanyolca konuşurum diyorum şimdi. Yok yok.
Hadi hadi bir cümle be. Bir cümle.
Me llamo Çağla.
Merhaba Çağla dediniz galiba.
Ee, adım Çağla.
Ha, tamam.
<laughs> Estudio Psicología en la Universidad Boğaziçi.
<laughs> Merhaba Çağla deyince. Yani bu, diyor ki Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum.
Hmm.
Evet.
Bu, bu arada bu arada benimki de fena değilmiş.
Be, benim de fena değil İspanyolca.
Onu da anladım.
Evet, bir cümle daha söyleyemeyeceksiniz diye düşünüyorum.
Tamam. Gracias. Buenas tardes.
Tamam, hayırlısı olsun diyorum. Peki e, İngilizce sorusuna cevap alalım.
İngilizce için ne yapabiliriz? Ee, ne demişti? Sıkılıyor muymuş, yapamıyor muymuş?
İngilizce yapamıyormuş hocam.
Tamam, o zaman hep ya bunun cevabı çok basit.
Neydendir? Sıkıntı neyden kaynaklanıyordur?
Yani İngilizce yapamamamızın en e, temel sebebi direkt kelime bilgisi.
Temel sebebi.
Yani gramer falan da değil. Çünkü mesela kelimeyi anladığınızda az önce nasıl mesela İspanyolca bilmeden, ha evet çok net bir örnek. İspanyolca bilmedikleri halde benim demek istediğim her şeyi anladılar. E, çünkü kelime biliyorlardı. Oradan bazı çıkarımlar yap, yaptılar. Yani aslında siz de kelime çalışırsanız zaten ünite başında hep kelimeler oluyor. E, bunlara bakarsanız yapamayacağınız bir şey yok. Sonrasında da tensler geliyor zaten. Bunları tek tek ezberlemeniz gerekiyor. Bu şekilde.
Devam ediyorum. Denemelerin dalgalı olması normal mi? beş yüzden dört yüz yetmişe düştüm demiş Erva'ya bak sen. Hocam.
Ya dört beş tane yanlış demek o. Bu problem değil ki.
Sene içerisinde çok fazla öğrencinin yaşadığı şeyler, bize gelen L G S birincisi arkadaşlarımızın da sene içerisinde on yanlış, on iki yanlış, on altı yanlışa çıkmış olanlarını duyduk.
Söylüyor bunları.
Bunlar çok normal arkadaşlar. Önemli olan
Bize gelen L G S birincilerinin arasında sene içerisinde hiç full yapamamış olanlar da var zaten.
kesinlikle öyle. O yüzden bu böyle sürekli üst seviyede gidecek diye bir kaide yok.
Evet.
Emin olun böyle inişler çıkışlar olacak. Önemli olan bırakmamak, istikrarı korumak arkadaşlar.
Evet.
Hatice Kızılkaya demiş ki tam sizlik bir soru.
Buyurun.
Yazılı döneminde oruç tutmalı mıyız demiş sevgili hocam. Abdestiniz varsa lütfen bu soruya cevap verir misiniz?
Ee, geçmiş kandilini kutlarım.
Ben geçmiş kandilimizi de kutlayalım.
Çağla Hoca direkt damardan girdi.
Damardan girdi. Ben bu konuda Osman hocam da güzel cevap. Ona döneyim mi bir? Ondan sonra size.
Hiç fark etmez, tamam fark etmez.
Hocam yazılı döneminde oruç tutulur mu? Raşit Ghezzal şampiyonluk döneminde hocam biliyorsunuz Beşiktaş'ın şampiyonluk döneminde oruç tutuyordu ve devre arasında orucunu açıyordu hocam.
Demba Ba vardı mesela.
Biz o sene şampiyon olduk.
Demba Ba yapıyordu. O sene şampiyon oldu Beşiktaş, evet.
Şampiyon olduk.
Evet.
Acaba yazılılarda da oruç tutan arkadaşlarımız yüz alır mı buradan çıkarımla?
Alabilir arkadaşlar.
<laughs> Çok sallama bir cevap oldu ama hocam neden olmasın değil mi?
Arkadaşlar bakın e, aslında bu işin çok alakası yok gibi görünüyor ama dolaylı olarak şöyle bir bağlantısını da kurabiliriz. Şimdi oruç manevi bir hal durumu olduğu için neye inanıyorsanız inanın, inandığınız şeyin peşinden gider ve onun gerekliliklerini yerine getirirseniz bu bir meditasyon olabilir, bu İslam'da işte oruç olabilir, farklı şeyler de olabilir, problem yok.
Hocam Allah'a inanıyoruz, ne anlatıyorsunuz ya? Şaka yapıyorum.
E şimdi dolayısıyla şimdi şöyle bir durum var. İnandığınız şey size o an güçlü hissettirir ve odak hissettirir. Bu da performansınıza pozitif noktada etki eder. Dolayısıyla oruç tutan arkadaşlar daha fazla puan alma eğilimine sahiptir arkadaşlar.
Evet, benim de düşüncem şu: eğer zorlanmıyorsanız, gerçekten sizi çok çok zorlamıyorsa, ya ben tutabiliyorum çok da zorlanmıyorum diyorsanız bence tutabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu bize düşmez. Sizin kendi bileceğiniz iş, ailenize danışabilirsiniz ne yapacağınız konusunda. Bu şekilde özellikle bu yıl, hatta önümüzdeki yıllardan itibaren zaten saatler de birazcık geriye geliyor. Eskisi kadar geç okunmuyor ezan.
Bizim çocukluk vakitlerimiz gibi.
Ee, ya oradaki oradaki durum bence şu.
Evet aynen, bizim çocukluğumuzda çok şeydi.
E, gün içinde aç olmak belki onu etkilemeyecektir ama hani erken kalkan öğrencilerimiz var ve sahuru yapmak istiyorlar, sahura kadar bekleyelim, o sırada telefonla oynayalım vesaire.
Evet doğru.
Yani hani aslında biraz o tip yerleri, evet düzen de bozuluyor.
Düzen de bozuluyor biraz.
Belki oraya bir tık dikkat etmek gerekebilir.
Evet. Güzel bir düzen kurarsanız neden olmasın. Matematiğim çok iyi ama yeni nesil soruları yapamıyorum Lisa. Bu bizim hemen hemen her hafta aldığımız sorulardan bir tanesi. Demek ki burada matematikte ülke olarak Belli bir sıkıntımız var hocam. Ne diyorsunuz?
Var. O zaman bu sıkıntı var ve bu bir gerçekse daha çok ve daha sistemli matematik çalışmak zorundayız. Çalışmazsak matematikten vazgeçmiş oluruz. Çalışırsak mücadele yolunu seçmiş oluruz. Ve şunu unutmayın. Sizler yapamadığınızda kaybettiğinizi düşünürsünüz. Ama vazgeçmediğinizde harikalar yaratırsınız.
Ceren Altunbaş seneye L G S dershane okul derken zorlanır mıyız demiş.
Ee, bunun zaman yönetimini çok iyi yapmak gerek. Ee, çoğu öğrencimiz bunu yaşıyor. İşte özel ders, efendime söyleyeyim dershane, okul, işte ikinci bir kurs falan, hani bunları biz çok görüyoruz. Ee, yapacağınız hamle basit. Acaba neyi ne kadar e, benim potansiyelime uygun, beni yoruyor mu, kendi başıma da ders çalışma vaktim kalıyor mu? Buna bakmanız lazım ve buna göre bir zaman yönetimi yapmanız lazım. Bunu başarıyor öğrencilerimiz.
Hocam siz ne dersiniz?
Ben özellikle hem okula git, hem dershaneye git, hem özel ders al, bunların hepsini bir arada yapmaya gayret et falan. Bunların hepsinin yorucu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki adımları da sağlam atmak lazım. Yani şu an bir öğrenci belki akşama kadar okulda vakit geçiriyor. Bir de gidip üzerine dershaneye falan gidiyor.
Evet.
Bir de dershaneye gitmek için saatlerini yolda geçirmek zorunda kalanlar var.
Evet.
Onun üzerine gidiyorlar, işte hazırlanıyorlar, işte e, çantalarını hazırladılar, geldiler, dinlendiler, yorgunlar, bir de gidip orada ders dinliyorlar. Bunların hepsi yorucu. Evet, okulunuzda bazı derslerden verim alamıyorsanız dershaneye tabii ki gidebilirsiniz. Ama süreyi efektif kullanmanın da önemli olduğunu düşünelim. Çünkü arkadaşlar sağlıklı bir şekilde ders çalışmaya da ihtiyacımız var. Örneğin biz zaten öğrencilerimize söyledik, sizler de biliyorsunuz. Özellikle e, okuldan yorgun argın geleceğim, dershaneye gitmek zorundayım artık, bu karar kesin verilmiş. Ne yapabilirsiniz saatlerinizi yolda ayırmamak için?
Tonguç dershaneye kayıt olabilirler.
Örneğin Tonguç dershaneye kayıt olabilirsiniz. Niye? Çünkü açıyorsunuz bilgisayarınızı, tak çalışıyorsunuz, olay bitiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu hatırlatmaları da yapmış olalım arkadaşlarımıza.
Ve herkesin okuluna göre bir program var orada.
Evet doğru.
Herkese de uygun olabilecek.
Evet, zamanı kullanma açısından Tonguç Dershane'nin gerçekten faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Yoldaki süreç, hazırlanma, aynı zamanda bir yandan maddi şeyi de var. Okul işte belki gidiyorsunuz yol parası, belki orada bir şeyler yemeniz gerekiyor dershanede. Bir de şey var hocam, dershanede evet güzel taraflarından bir tanesi bir arkadaş ortamı var. Ama o arkadaş ortamıyla beraber çıkınca bir şeyler içme, bir yerlere takılma ya da farklı farklı etkinlikler de olabiliyor. Bu sefer iyice zamandan kaybediyorsunuz.
Burada da bu arada öğrencilerimiz şey yapıyor mesela bu sene çok güzel, bizim çok hoşumuza gidiyor. Ee, sınıf arkadaşlarıyla Zoom açıp beraber ödev yapıyorlar ve beraber çalışıyorlar.
Çalışıyorlar. Harika, harika. Çünkü canlı derslerde diğer arkadaşlarla tanışabilme fırsatınız da oluyor. Çok güzel etkinlikler var. Evet, ee, Ali Özalan e, eşitlik ve denklemi yapamıyorum demiş. Çok spesifik bir soru ama.
Ee, belki benim ilk videoya girerken söylediğimle bağlantılı sormuş olabilir. Eşitlik ve denklem, cebirsel ifade için aslında ilk dönem ilk konunuz olan tam sayılarda işlemleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Büyük ihtimalle orada bir eksikliği var ve bunda zorlanıyor. Ona gidip hemen oraya bir kısa tekrar yapıp buraya dönerse yapar.
Maşuka demiş ki hocam yandan karizmasınız. Kime dediğini merak ettim.
Bana demiştir, biliyorsunuz yandan biraz façalıyım.
Aa evet doğru, façanız var hocam.
Eli maşalı mısınız peki?
Ben fena değilim gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bir, bir ağır abi yaptı o size hocam.
Şuradaki hareket. Arkadaşlar lütfen ayağınızı denk alın.
Oo,
Bakın size söylemek istediğim bir şey var.
Ses niye kalınlaştı?
Savaşmanız gereken şey düşmanlarınız değil, tembelliğiniz.
Oo!
Kurtlar Vadisi Tonguç çok yakında sinemalarda olacak. Evet, feni iyi yapamıyorum, ne yapmam lazım demiş Büşra. Fende var mı böyle bir şeyiniz hocam, taktiğiniz?
Evet, e, var.
<laughs> Söyler misiniz acaba?
<laughs> E, deney soruları. Yani deney soruları habire çözmek. Sadece konu anlatımı gibi düşünmeyelim bunu. Deney soruları ne demek peki? Daha böyle sistematik bir şek- şekillerin olduğu aslında size e, analiz ve sonuç soran sorular. Zaten genelde öğrencimiz bunları yapamıyor.
Hı hı.
Ee, hani bu deneyin sonucunda ne olur, bize çıktısı nedir, buradan ne bulabiliriz gibi soruları daha fazla yaparsanız fen iyileşir.
Elif hocam ben ameliyat oldum ve okula gidemiyorum. yedinci sınıf tekrarı mı okumalıyım yoksa sekizinci sınıf mı?
Geçmiş olsun.
Elif geçmiş olsun diyoruz. Ee, dediği soruyu bir daha okuyayım. yedinci sınıfı tekrar mı okuma, okumalıyım yoksa sekize geçmeli miyim demiş. Sanırım böyle bir hak verdiler Elif'e.
Evet, demek ki çok uzun süredir gidemiyor okula.
Çok uzun süredir gidemiyor herhalde.
Tekrardan geçmiş olsun.
Hocam çok kritik bir konu aslında. Ne önerirsiniz burada?
Ee, benim daha önce geçmiş senelerde bu tip öğrencilerim olmuştu. Yani hepsi yediyi tekrar okudu aslında.
Hı hı. Ya bir sene kayıp o kadar da büyük bir şey değil ya.
Değil, özellikle ge- gelecek senelerde hiç değil. Öğrencilerimizin böyle bir takıntısı olabiliyor.
Evet.
İşte yaş farkı olacak şöyle. Ama zaten ileride hazırlık okuyabilirsiniz. İngilizce hazırlık, üniversite mezuna kalabilirsiniz örneğin.
Aynen öyle.
Zaten bu farklar hiç önemli değil.
Evet arkadaşlar, hayata belki hani bir sene geç başlamak şey anlamında, iş hayatına bir sene geç girmek, üniversiteye bir, bir sene geç girmek çok da kritik bir şey değil yani, hiç değil.
Hiç değil hem de, evet.
İnsanlar hatta yirmi yedi yirmi sekiz yaşına kadar okuyorlar, yüksek lisanslar yapıyorlar. Kasıtlı olarak eğitimini uzatanlar var. Daha mesela <laughs> Çağla Hocam, Çağla Hocam bir sene uzatmıştı hatırlıyorum.
Aynen öyle. <laughs> Şöyle baktım. Evet, hatırlarsınız.
Çünkü e, yurt dışına gitmişti, orada eğitimler almıştı.
Yurt dışına gitmiştim.
O kadar büyütme bence gözünde. Ha dersen ki ben yedinci sınıfı kendi başıma halledebilirim evde. Hocam iyi misiniz bu arada?
Gayet iyiyim, gayet iyiyim.
Bir tokat atayım isterseniz hocam kendinize.
Hocam bir, bir şey mi dinliyorsunuz hani ya da şöyle bir şeyler?
Şey, şurada hocam evet, orada çip falan mı yerleştirdiler hocam size?
Bir çip falan mı var?
Yapay zeka. Yapay zeka çipi var.
Cümle.
Eğer kendin de halledebilirsen bence yedinci sınıfı istersen evde bizim videolarımızla beraber ya da dershanemize kayıt olarak orada da tamamlayabilirsin. Ama dediğim gibi çok büyük bir sorun değil eksik olmak.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki hocam, buyurun.
Erol Büyükburç gibi hissettim kendimi.
Saksı değilim ben.
Ben de konuşacağım. Arkadaşlar, e, özellikle bu son soruyu soran arkadaşım için söylüyorum. Evet, bu tavsiyelere ben de arkadaşlarım gibi katılıyorum ama bunun kararını biz vermeyelim. Lütfen bizim verdiğimiz karar da senin görüşlerinde çok büyük bir etken oluşturmasın. Seni en iyi tanıyan kişiler, okuldaki öğretmenlerin ve ailen.
Evet.
Onların görüşleri çok önemli.
Evet.
Evet, e, az önce söylediğimiz şey de mutlaka uygulanabilir. Ancak öğretmenlerin senin yolculuğunla alakalı bizden çok daha etkili bir karar vereceklerdir.
Evet.
Onlara bu konuda güvenmelisin.
Evet.
Evet, ötekileştirme farkındaysanız. Sanki biz farklı bir şey söylemişiz. Hani Öğretmenlerinize sormayın demişiz gibi. Böyle farklı bir rehberlikçiyim.
Ben burada ben ben burada bir ben burada bir şey sezdim arkadaşlar. Bu iş böyle olmadı şimdi. Oraya ben bir el atayım. Bu iş tam olarak böyle olmadı.
Ha, aynen. Yani ben farklı bir rehberlikçiyim. Onlar gibi değilim tavırları. Yani bunlar oluyor ara sıra tabii ki. Ee, Osman hocamız da artık yapacak bir şey yok. Böyle böyle hoş görüyoruz.
Bilge Baykuş ya, Bilge Baykuş.
Evet, tam, tam olarak Bilge Baykuş'sunuz hocam. <laughs> Gıcık bir Bilge Baykuş'sunuz. Öğrenci arkadaşlarımız öyle değil neyse ki. Şaka yapıyoruz. Hocamız, iki hocamız da çok değerli. Allah başımızdan eksik etmesin ikimizi de.
Amin.
Amin.
Son sorulara geçiyorum. Zehra, Osman hocam mimikler efsane demiş. Aslında böyle bir soru almayacaktım da onu gördüm. Hocamın tiyatro geçmişi de var bu arada arkadaşlar.
YouTube'dan bakarsanız bulabilirsiniz.
YouTube'da belki de aradığınızda bulabilirsiniz. Osman hocamın oyunculuğu da gayet iyi. Son bir soru alacağım. Ee, bakıyorum şöyle yorumlardan güzel bir soru seçeceğim. Ders çalışma düzenim bozuldu diyenler var. Neden bozulduğunu bir saptamak lazım. Sosyali yapamıyorum diyen var. Hocam ders çalışma programı yapamıyorum. yedinci yedinci sınıflar Leyla. yedinci sınıflar günde kaç saat ders çalışmalı? Buyurun.
<laughs> Şöyle eve gelsin dörtte diyelim.
dörtte geldi.
Üç.
üç saat yeter mi? Bence de yeter gibi şu an. Sizce? Eksik mi?
Arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu adamları biz üniversite sınavına mı hazırlıyoruz ya?
Hayır.
Aa,
Ama evet, ben
Bırakın birazcık.
hocam ya.
öyle diyeceğini biliyordum.
Ya yine yine öğrenci arkadaşlarımıza hoş görünmeye çalışıyor ya.
Hayır abi fazla ya. Fazla abi, öyle bir şey olamaz ya. Adam canını mı alacağız bu adamdan? İsteyenler çalışsın tamam bırakın da. Yani iki saat çalışmaları neyine yetmez bu arkadaş?
Yeter mi?
Tabii ki yeter ya.
Hocam bir saat için mi yani bu şu an kalbimizi kırıyorsunuz yani?
Şov. Bu şov bir, bir saat için mi?
Aynen.
Hocam muhtemelen bir de onlara sorsak bize neler söylerler bize biliyorsunuz.
Ama bir yandan da Osman hocama şu açıdan hak veriyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın ders çalışma süreleri kısaldı. Bildiğiniz üzere Tonguç Akademi'de artık videolar da öyle. Bizden beklentiler de hocam lütfen daha kısa yapın. Uzun olmasın videolar. O yüzden bunu düşünerek Osman hocama da hak veriyorum. Belki de günlük iki saat bir çalışma hafta içi yeterli olacaktır. Hafta sonu belki biraz daha uzun tutabilirsiniz.
<laughs> Zaten.
Zamanınız varken hem sabahları hem de akşamları böyle ikişer saatlik ders çalışma blokları yapabilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman katılan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şöyle öne doğru çıkıyorum. Neden biliyor musunuz? Videoya like atmanızı rica ediyorum hepinizden. Ve yorumlarınızı da lütfen bizden esirgemeyin. Tonguç Cup'ta hepinize başarılar diliyoruz. Sevgili yedinci sınıflar, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.